Değerli arkadaşlar, yeni doğan bebeğin en önemli ihtiyacı nedir? Yeni doğan bebek en önce ne almalıdır? Tabii ki bildiğiniz üzere anne sütü gereklidir. Gelişimi için, büyümesi için, hastalıklara karşı önlem için, ileriki zamanlarda bağışıklık sisteminin güçlü kuvvetli olması için özelliklerini bilenler bilir. Bilmeyenler mutlaka ek bir bilgi olarak, genel kültür olarak mutlaka bilseler iyi olur. Ben bir keresinde okumaya kalktığımda o kadar çok önemli özellikler içeriyor ki yani hafızamda hani tutmaya çalışsam da tutamadım. İşte ücretsiz olduğu, beleş olduğu, anneden kaynaklı, antikor olduğunu ve biraz önce söylediğim özellikleri tabii daha fazlasını barındırıyor. Yani bir yeni doğan bebek için en önemli ihtiyaç ilk başta önlem amaçlı hastalıklara, rahatsızlıklara maruz kalmasın diye, gelişimi güzel olsun diye, bağışıklığı yüksek olsun diye anne sütü deniyor. Anne sütünü alan çocuk güçlü, kuvvetli, bağışıklığı yüksek olur. Tamam. Bir yeni doğan bebek için öncelik anne sütü ise peki eğitimin önceliği, yani eğitimin anne sütü ne olmalı? Yani ders çalışan ya da yeni çalışmaya başlayan, daha ders çalışmaya yeni başlamış bir arkadaşımın ilk anne sütü ne olması lazım? Hani bu yolculuğa, bu eyleme başlamadan önce karşısına çıkacak engellerin üstesinden gelmesi için, zorlukların üstesinden gelmesi için ne gerekiyor? İlk önce bilmesi gereken, bu yolculukta alması gereken anne sütü, eğitimin anne sütü nedir? O zaman şöyle söyleyeyim, eğitim bana göre güvendir. Bir insanın en önce kendisine güvenmesi lazım. Ama nasıl güvenmesi? Sonuna kadar gideceğine dair, sonuna kadar giden bir insan olduğuna güvenmesi lazım. Olacağına, olabileceğine güven. Ben sonuna kadar gidebilen bir insanım. Bu yanıma güveniyorum. Ben pes etmeyen bir insanım. Bu yanıma güveniyorum. Ben abi ne olursa olsun elimden geleni yaparım. Bak bu yanıma güveniyorum. Olumsuz duygulara, olumsuz düşüncelere kapıldığım anda bir anda hepsini elimin tersiyle zihnimde yok edebilirim. Bunlara takılıp kalmam. Evhamlara, pimpiriklikle, takıntılara izin vermem. Zihnimde yer etmesine izin vermem. Bu yanıma güveniyorum. Yapamasam da, olmasa da işte çalışmışım, çaba göstermişim, emek vermişim ama olmamış, düşük gelmiş, üzülmem. Tekrar yeniden denerim. Bu yanıma güveniyorum diyebilen bir insan anne sütünü almıştır. Ondan sonra karşısına çıkacak olumsuzluklara karşı, engellere karşı bağışıklık sistemini, inanç sistemini kuvvetlendirmiş, pekiştirmiş olacak. Gelişimini, yolculuğunu, hazırlığını daha sağlıklı yapmış olacak. Böyle bir benzetme yaptım. Size de sunuyorum. Allah'a emanet olun. Anne sütü yeni doğan için önemlidir. Güven de anne sütü kadar bir öğrenci için önemlidir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.